Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Üçü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, aşağı inin. Burada, burada isimli birisi var. Aşağı inin hemen. Herkes büyüsün, bir tane daha taktik biliyorum ben. Ona, ona da yatakta giyiliyor ama biz yataksız giyeceğiz. Üç kişiyiz ya. Sepet arabasıyla giyeceğiz. Herkes kaykaylarını atlasın, beni takip etsin. Kaykaya atlayın, beni takip edin. Yusuf! İtfaiye merkezinin önüne gel.
İstemezsin mi?
Kan.
Biliyorum kanks.
Bir saniye. Şu vampiri şunu siliyorum. İtfaiye merkezini komple siliyorum. Şu vampiri. Kanka hızlı gel. Gidiyoruz Furkan. Atlayın kaykayla. Furkan buluyor. Furkan biliyor burayı. İlk ben giymem lazım arkadaşlar. Çünkü videoyu çeken kişi benim. Beni içeri sokacaksınız ya. Furkan burayı biliyor. Herkes sepet alsın eline. Sepet alsın birisi.
Yatak.
Her kanka sepetle de giyiliyor. Boş ver, yatak koymayak.
Yatakta da giyiliyor.
Arkadaşlar Furkan sepet al. Taktiği yap.
Hayır yatak.
Yusuf sepet al, beni sok içeri, daha kolay.
Gir.
Al giyildi. Yusuf sepet al, beni içeri sok. Onu aldırmayın.
Tamam bir saniye.
Bir saniye, ben seni içeri sokacağım. Hiç hareket etme. Hiç hareket... Yusuf küçül ama. Küçülüyorum ben. Beni sepete al. Küçülüyorum, beni sepete al.
Gir şuraya.
Tamam.
Ben giydim. Arkadaşlar görüyorsunuz buradaki gizli bir, bir tane daha yer var.
Girdi mi?
Bu da bir, bir de bu part üç.
Girmem mi gerekiyor? Ya bir yürü git ya.
Part üç. Yusuf atla şu sepete. Atla şu sepete.
Abi şu salak kim?
Ana ben çıktım. Bekle burada dur.
Değil ki oğlum.
Küçül kanka, küçül. Yusuf küçül. Küçül Yusuf.
Tamam. Ya bu kız kim abi? Vampir yazmış kendine salağın teki.
Kanka bekle. Gördün mü? Sen de gördün değil mi?
Wow.
Furkan şimdi sen beni al. Sen beni al.
Bay bay. Talha videoyu burada bitirecek.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bu da iki dakikalık bir videoydu. Görüşürüz. Bitirmedim. Evet arkadaşlar bir şey çizip hemen bitireceğim.
Oğlum ben arka sokağa geldim lan. Selamun aleyküm.
Görüşürüz.
Cücük ben. Ya kardeşim bir yürü git vallahi.
Normal.
Başlayacağım vampirine de sana da. Gel lan gel oğlum. Gel lan.
Şimdi bu kayanın içine öyle bir şey yazacağım ki Yusuf Furkan çok gıcık olacak bu sefer de.
Bak silah tutuyorum sana. Işık silahı.
<laughs> Işıkla gözlerini yaz.
A- Arkadaşlar bunlar çok gıcık olacağını biliyorum.
Arkadaşlar görüşürüz.
Furkan bu videoyu izleyince çok gıcık olacağını biliyorum.
Ya birader.
Arkadaşlar görüşürüz.